Selamlar. Penis uzatma ameliyatı hakkında konuşacağız bugün. Penis uzatma ameliyatlarında gerçekten uzuyor mu? 6 santimler, 7 santimler havada uçuşuyor. Bunlar doğru mu, değil mi? Aslında küçük bir bilgi vermek için karşınızdayım. Bu ameliyatlarda gerçekten bahsedilen, vaat edilen uzatmalar oluyor mu? Yoksa bahsedilen şey nedir? Yani 6 santim uzuyor deyince ben ne anlamalıyım? Yani 13 santim erekte bir penis boyum var. Bu ameliyata girince 19 santim olacak mı? Evet, işte aslında en çok sorulan sorulardan biri de bu. Penis uzatma ameliyatları süspansör ligamanın gevşetilmesiyle yapılan özel bir teknik. Genellikle VY plasti, Z plasti gibi teknikler farklı farklı olsa da hepsinin mantalitesi aynıdır. Süspansör ligaman kesilir. Ligaman kesildikten sonra penis aslına baktığınız zaman oradaki kemik dokudan onu asan bağı kesilir, aşağı doğru kendini bırakır ve görece bir uzama işlemi yapılmış olur. O bağ yerine de ya kişinin kendi yağı ya da testis protezi ya da vücuda uyumlu silikon gibi bir materyal koyularak hastanın o uzaması kalıcı hale getirilmeye çalışılır. Şimdi bu ameliyatlar biliyorsunuz son dönemde son derece popüler. Biz de yaptık. Aslında popüler olmasının sebeplerinden biri de belki de biziz. Fakat sonrasında olayda sulandırmalar başlandı. Neden sulandırmalar başlandı? Androloji ile aslında hiç uğraşmamış fakat bu işler popüler oldu diye bu androloji işlerine giren bazı bizim meslektaşlarımız olsun, başka branşlardan hekimler olsun. Bununla ilgili bizim hep kullandığımız 2-4 santim uzar diye bir ibare vardı. Bunlar 6'lara çıktı, 7'lere çıktı, 7,5'lara çıktı. Hastalara öncesi sonrası görseller atıldı. Bir tanesi başka <laughs> hastanın, diğeri başka hastanın. Bunların da tespitlerini yaptırdık bilirkişilerle ama artık çok da uğraşmak da istemiyorum. Önünü alamıyorsun çünkü yapmak isteyen ve buna uygun insan bir şekilde yapıyor, durduramıyorsun. Çok rahat yalan söylenebiliyor falan. Yani bu her yerde olduğu gibi aslında çok da fazla tek başına mücadele edemiyorsun ama dilimiz döndüğü kadar buralarda anlatmaya çalışıyoruz. Penis uzatma prosedürlerinde 6, 7, 8 santim uzama neredeyse imkansızdır. Gevşek pozisyonda bile mümkün değildir. Fakat diyelim ki 7 santimlik bir uzama oldu. Bu sizin ereksiyonunuz için söz konusu değildir. Burada 2-4 santimlik bir uzamadan bahsetsek de biz literatür hep öyle söylese de tabii ki 7-8'de uzatıldığını varsaysak bile bunun tamamı ama tamamı gevşek pozisyondaki penisler için geçerlidir. Gevşek olmayan penislerde aslında buradaki uzama miktarı genellikle 1 santim 2 santimi geçmeyecek şekildedir. Yani 1 ila 2 santim arasında bir uzama meydana gelir. Ben bir süredir bu ameliyatları da yapmıyorum. Yapmama sebebim bu sefer komplikasyonlar değil, hasta beklentilerinin Aslında iyi ayarlanamaması ve aslında yapıldıktan sonra hasta memnuniyetinin düşük olması kaynaklı olarak düşünüyorum. Çünkü penisin üzerinde bir Y şeklinde iz kalıyor ameliyatlardan sonra. Çoğunlukla gittiğiniz yerlerde bu iz çok az kalacak falan deniyor ama bazı hastalarda da kötü kalıyor. Cerrahi müdahale sonrası yara iyileşmesi kişiden kişiye değişen bir süreç. Hastanın 1 santim penis uzaması oluyor ve üstte bir Y şeklinde insizyon kalıyor. Aslına baktığınızda günümüzde bu hastaların çok da memnun olmadığını düşünüyorum. Tabii ki bu ameliyat onaylıdır, yapılabilir, yaptırmak isteyen bu bilgiler ışığında yaptırabilir. Çok ısrar etmedikçe hasta bu ameliyatları eskisi kadar da kolay önermiyoruz. Tabii burada 9 santimin altındaysa penisimiz, mikro penis kategorisinde ise bu ameliyatlar yapılabilir. Tabii burada diyeceksiniz ki hocam gerçekten yani hiç mi uzamıyor? Uzuyor tabii ki ama dediğim gibi 1-2 santim arasında penisi uzatmak bu teknikle bu kadar mümkün. Tabii ki bugün bir kadından erkek yapılabiliyor. Yani yeni bir penis yapmak bile mümkün ama unutmayın bizim anlattığımız suspansör ligament releasing ve VY plasti ameliyatı için geçerli. Yani erektil fonksiyonlarınızı koruyarak en fazla bu kadar mümkün. Yoksa çok tabii ki ekstrem ameliyatlar yapılabilir. Korpus cavernosumlara bile müdahale edilebilir. Tabii ki bunlar mümkündür ama onun dışında standart, risksiz anlatılan ameliyatta en fazla 1-2 santim. Bunun kararını iyi verin. Ona göre ameliyatınız olun. Sonradan üzülmeyin. Çok fazla hasta görüyorum. Bunlar anlatılmadığı için sekonder olarak bize geliyorlar. Böyle olmuş. Hatta bir daha ameliyat olmak istiyor falan. Başka bir kliniğe gidiyor. Orada yine oluyor. Yine uzamıyor. Üçüncüye gelen hastalar falan var. Uzama oldu. Bakın uzama 1-2 santim olur. %10-20 de hatta daha fazla kısalır. Bu kim yaparsa yapsın geçerlidir. Bunu da sakın ama sakın unutmayın. Zaten nereye giderseniz gidin onam formunda bunlara imza atıyorsunuz. Ben baştan söyleyeyim, eğer 5-6 santim ereksiyonda uzayacağım diye bir yere başvuruyorsanız boşuna başvurmayın. Uzamayacak.